Videoya hoş geldiniz. Son zamanlarda kripto para piyasasının gündemine oturmuş bir konudan bahsetmek istiyorum. Bitcoin E T F haberleri. Yani son zamanlarda, e, YouTube kanalları, televizyon kanalları bile bu Bitcoin E T F haberinden bahsetmekte. Yani siz de piyasayı aktif olarak takip ediyorsanız illaki televizyonda veya internette E T F haberleri karşınıza çıkmıştır. İşte bu E T F haberleri geldiğinde Bitcoin şöyle yükselecek, şöyle boğa sezonu gelecek gibi haberler var ama çoğu yatırımcı arkadaşımız E T F haberi ne demek bunu bilmiyor. Bu videoda onu açıklamaya çalışacağım. İşte ne zaman onaylanabilir, kripto para piyasasına nasıl yansıyacak, bunun hakkında yorumlar yapacağız. Yorumlarımıza geçmeden önce son dakika kripto para haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ilk başta E T F ne demek oluyor, bunun açılımı nedir diye soracak olursanız Exchange Traded Fund diye İngilizce açılımı var. Bunun Türkçe'ye çevrilmiş hali ise borsa yatırım fonu demek oluyor. Yani borsada işlem gören yatırım araçları demek olmakta. E, Bitcoin'in E T F'leri kim tarafından onaylanması gerekiyor derseniz Amerikan hükümeti tarafından onaylanması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu piyasada Bitcoin'in E T F haberleri niye Amerika tarafından onaylanması gerekiyor derseniz, yani şu anda dünyada dolaşan bir para var değil mi arkadaşlar? Yani borsada, e, para dolaşıyor ve bu borsada aktarılan paralar, işte alım satım işlemleri falan vesaire, dünyadaki bu piyasa dolaşım arzı, e, Amerika bunun yüzde ellisini kapsıyor. Yani inanılmaz bir bütçe var Amerika'da ve Amerika'nın Bitcoin E T F haberlerini onaylaması ve Bitcoin E T F'ini çıkartmasıyla birlikte Bitcoin'de çok büyük bir yükseliş geleceği söylentiler arasında. Yani bu E T F haberleriyle birlikte ne olacak derseniz, bu ne işimize yarayacak derseniz arkadaşlar. Yani mesela diyelim ki Amerikan borsalarında ne var arkadaşlar? Mesela Tesla şirketi değil mi? Elon Musk'ın. E, Tesla şirketi mesela orada e, adamlar borsaya girdiklerinde Tesla'nın hisse senedi ne kadarsa belli bir ücret karşılığında bu Tesla hisse senedini alabiliyorlar. Yani mesela biz Bitcoin almak istediğimizde arkadaşlar belli bir kripto para borsası yüklememiz gerekiyor ve borsaya para yükledikten sonra Bitcoin alabiliyoruz. Yani bu, e, bizim borsalarımızda yok arkadaşlar Bitcoin. Mesela, e, halka arzlar son zamanlarda çok konuşulmuştu bir iki ay önce. İşte şirketlerin senetleri falan vesaire. Geleneksel yatırımcılar mesela Bitcoin ve kripto para piyasasına biraz daha karşı. İşte burada, e, kara para aklanıyor diyorlar. İşte, e, terör örgütlerine para aktarılıyor falan vesaire gibi, e, yalan yanlış, e, düşünceler var. Tabii geleneksel yatırımcılar daha çok hisse senetlerini öğrendikleri için, yani oraya biraz daha, e, devlet güvencesi verildiği için onlar güvenmekteler ve kripto para piyasasında arkadaşlar ya biz alım yaparken sanki biraz, e, kaçak işlemler yapıyormuş gibi de hissettiriyor en azından. Tabii biz piyasaya girdik, bu piyasa gelecektir diyoruz. İşte Bitcoin'in sınırlı arzı var, herkes buna sahip olamayacak. E, biz kripto para piyasasına güveniyoruz ama başka kişiler tarafından işte buradan kaçak mal alıyorlar gibi, e, saçma sapan cahilce düşünceler var. Ama Bitcoin E T F'leriyle birlikte Örnek veriyorum, Türkiye'deki X isimli bir bankanın üyesisiniz diyelim. X bankasında belli bir üyeliğiniz var ve bunun mobil uygulamasına girdiğinizde mesela senet üyeliğiniz varsa, yani o yatırımcı üyeliğiniz varsa oradan senetlere bakıp istediğiniz hisse senedini satın alabiliyorsunuz. Ya Amerika'da bu E T F haberlerini onayladığında aynı o senetler gibi olacak arkadaşlar. Yani Bitcoin çok güvenli bir liman haline gelecek. Zaten hükümetler de Bitcoin'i bunların, e, kapsamına sokmak istiyor. Yani Bitcoin'de olsun kripto paralarda, e, belli bir hacim var tamam, ama burada mesela yatırımcılara dolandırmak isteyen kişiler de var. Yani belli bir, e, scam şirketler falan var arkadaşlar. Yani bu scam şirketler, e, ne diyorlar? İşte bizim piyasamızdan, e, şu coinleri alın, size garanti kazanç sunacağız diye, e, size dolandırabiliyorlar. Yani en azından hükümetler de bunu bildiği için ya bu dolandırıcılıkları önlemek ve kripto para piyasasının geleceğini bildikleri için biraz daha güvenli bir limana almak istiyorlar. Bunun gelmesiyle birlikte arkadaşlar geleneksel yatırımcılar için ise Bitcoin güvenli bir liman haline gelecektir. Şimdi en önemli iki sorundan bahsetmek istiyorum sizlerden gelen sorulardan. Bitcoin E T F haberi ne zaman gelecek? E T F haberleri onaylanırsa ne kadarlık bir yükseliş olabilir? Bunun hakkında bahsetmeye çalışacağım. Şimdi ilk başta ne zaman gelebilir kısmından başlayacak olursak E T F haberleri arkadaşlar iki bin yirmi dört yılının Ocak ayı içerisinde geleceği söylenmekte. Yani Ocak ayı içerisinde bu haberler netleşecek. Ya reddedecekler ya da onaylayacaklar. Yani bu ikisinden biri olacak. Sonrasında biraz daha yorumumu paylaşacağım ama E T F haberi gelirse ne kadarlık bir yükseliş olabilir? Bir örnekle açıklamak istiyorum. Altının E T F haberi arkadaşlar. Altın grafiğini açarsak altın E T F haberi iki bin dört yılında onaylanmış. Yani iki bin dört yılında altın E T F haberi gelmiş ve yükseliş oranına bakacak olursak yıllık olarak arkadaşlar iki bin dört yılının mumu şu şekilde durmakta. Şöyle sizlere göstereyim. Yani belli bir yükseliş gelmiş ama aslında şuna bakmamız gerekiyor. Yani bu haberden sonra hep yeşil mum atmış arkadaşlar. Yani sekiz yıl boyunca altın hep yeşil mum atmış. Yani düzenli yükselişine devam etmiş. Sonrasında bir üç yıllık düşüşten sonra yeniden yükselişine devam etmiş. Yani en azından altında E T F haberi gelince çok büyük bir yükseliş geldiğini görmekteyiz. Ama altınla Bitcoin farklı arkadaşlar. Yani altın durmadan üretiliyor. Her an, e, arzı artmaya devam ediyor ama Bitcoin öyle değil. Yani Bitcoin arzı belli bir yerde sınırlı ve o arz çıkarıldıktan sonra, yani şu anda yaklaşık olarak hatırladığım kadarıyla yüzde dokuzu falan Bitcoin arzı piyasaya sürülmedi. Önümüzdeki senelerde sürülecek. Yani yaklaşık iki bin yüz kırk yılıydı diye hatırlıyorum. iki bin yüz kırk yılına kadar arzı tamamen yayınlanacak Bitcoin'in. Sonrasında üretimi duracak zaten. Şu anda Bitcoin üretimi devam etmekte ama sınırlı bir arz olduğu için altından daha değerli olacağını düşünmekteyim Bitcoin için. Şimdi Bitcoin'in grafiğine bakacak olursak bu E T F haberinden sonra nasıl bir yükseliş olabilir derseniz, E, buradaki yükseliş arkadaşlar belli bir düşüş sonrasında olacağını düşünmekteyim. Mesela şu anda Bitcoin fiyatı yatay bir seyrinde devam etmekte. Yani son zamanlarda bir kırk beş bini gördük. Sonradan yeniden kırk iki bin, kırk üç bin bandına geriledik. Yani benim düşüncem arkadaşlar bu E T F haberinden önce belli bir miktarda düşüş gelmesi. Yani o E T F haberini yedireceklerini sanmıyorum. Çünkü herkes biliyor arkadaşlar. Herkes öğrendi. E T F haberi gelirse belli bir yükseliş olacak. Ama adamlar bunu yedireceklerini düşünmüyorum. Yani illaki yedireceklerse bile akıllı yatırımcılara yedireceklerdir diye düşünmekteyim. En azından E T F haberinden önce belli bir miktarda düşüş gelecektir arkadaşlar. Yatırımcılar korkutmak için. İşte yatırımcıların ne demesini istiyorlar? İşte Bitcoin E T F haberi gelmeyecek. İşte umutsuzluğa düşmelerini bekleyecekler bu fiyat düşüşlerinden sonra. Ya mesela örnek veriyorum kırk binin altına düşerse çoğu yatırımcı şöyle düşürür. Yani bu Bitcoin'deki haberlerde yalan çıktı. İşte Bitcoin'de yine düşüş geldi. Yine ayı piyasasına giriyoruz gibi düşünceler gelebilir arkadaşlar. O yüzden bundan etkilenmemek için uzun vadeli bir yatırım stratejisi ilerlemek gerekiyor. Çünkü E T F haberleri ben kesin geleceği kanaatindeyim. Ama ne zaman gelir? İşte bir ay sonra mı gelir? yirmi gün sonra mı gelir? Bunu kesin olarak net bir şekilde söyleyemeyiz ama bence bir onay yanıtı gelecektir. Onay yanıtı gelmeden önce bir red haberi gelebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mesela red haberi geldikten sonra belli bir miktarda düşürürler. Yani yalan haber piyasaya sürerler. İşte Bitcoin'de yüzde on beş, yüzde yirmi düşürürler. Sonra bir anda bir onay haberi çakarlar. Yeniden yükselir ve daha az yatırımcıya yedirirler bu parayı diye düşünmekteyim. Benim düşüncelerim bu şekilde. Bu videoda E T F konusunda size bilgilendirmeye çalıştım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Emeğimin karşılığı olarak bir like bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.